Birimiz tek, birimiz çiftse eğer, işte o zaman.
Bu evdeki birileriyle arkadaş olmak lazım. Yapar sonuçta. O zaman.
Çok sağ olun.
Tamamdır.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım.
Hanginiz keseceksiniz?
Çok sağ olun.
İşte gördüğünüz üzere. Yani gördüğünüz üzere bakın tertemiz bir kadın eteği, ihtiyacı olan biri istediği şekilde gelip de buradan alıyor. İlla bedel ödemeden gidiyor.
Başkanım sıfır ayakkabılarımız. Bunlar da bağışçılarımız tarafından geldi.
Bunlar da bağışçılar tarafından geliyor değil mi?
Kesinlikle bağışçılar tarafından.
Yani markalı gördüğünüz gibi sıfır.
Tertemiz sıfır hiç giyilmemiş.
Tertemiz, hiç giyilmemiş sıfır ayakkabılar. Yoksa sıfır Adidas'ın ayakkabısı.
Bak gel bak başkanım.
Gel.
Bak hadi bakalım.
Gel. 34 numara bak, bu ayakkabılar yeni daha. 36 olur senin ayaklarına. Olmaz mı?
Dene bakalım.
Çok büyük oğlum senin. Dene bakalım ayakkabılar.
34 giyiyormuş başkanım.
He?
34 giyiyormuş başkanım. 38 diyor.
34 mü? 38 diyor.
34'müş. Değil değil.
Neyse biz ikisinin arasına verelim. 36 verelim. Olmaz mı?
Seneye de giyersin.
Olur mu? Tamam. Buyur bakalım. Beğendin mi? İyi hadi hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Sen kaç numara giyiyorsun?
33 başkanım.
33. Dur bakalım bir tane şöyle cicili bicili kız ayakkabısı var. Bildiğiniz üzere Seferihisar her zaman bir dayanışma üzerine kuruluyor. Bugün de bunlardan bir örneğini yaşıyoruz. Dayanışmayı kol kola sürdürüyoruz. Seferihisar'da halk giyim mağazasını açtık. Burada her şey ücretsiz. Tamamen bir bildiğiniz mağazadan yapabileceğiniz alışveriş gibi yeni malzemeler de var bağışçılarımız sayesinde. İkinci el kullanılmış malzemeler de var. Bunları tamamen ütülüyoruz, temizliyoruz, yıkanıyor. Buraya geliyor, burada mağaza stilinde, mağaza şeklinde raflara asılıyor. İnsanlar gelip burada üzerine bu gördüğünüz soyunma odalarında deniyorlar. Üzerine olanları alıp gidiyorlar. Hiçbir bedel ödemeden. Bu da Seferihisarlıların hep beraber dayanışmasıyla olan bir proje. Ben Seferihisar halkına bu projeye destek verdikleri için ve vermeye devam ettikleri için teşekkür ederim.